Ah demeden, vah demeden, versin Tanrı istemeden.
Denizli'de üç genç girişimci nostaljik kafe açtı. altmışlı, yetmişli yılların plaklarını toplayan gençler plaklardan yayılan müzikle müşterilerini o yıllara götürüyor.
O bakışını senin.
Kafeye gençlerin yanı sıra yediden yetmişe her yaştan insan gidiyor. Cansu Atik ilgiden memnun.
Böyle şeyleri Denizli özlüyor bence. Başka şehirlere gittiğinizde bizi bilen insanlarla karşılaşmak bizi çok mutlu ediyor. Çok güzel bir ilgi var. yediden yetmişe herkes buraya geliyor şu anda. Küçücük bebekler de var. altmış yetmiş yaşında insanlar da buraya geliyor. O bizi çok mutlu ediyor.
Merve Nur Çelik aile gibi olduklarını söyledi.
İşletmeyi hep beraber yürütüyoruz. Buraya gelen müşteriler sadece müşteri olmuyor, ailenin bir parçası oluyor. Herkes yüreğinden bir şeyler koyuyor. Beraber yürütüyoruz.
İsmail Alparslan Ece ise eski plak fikrini anlattı.
Müziği farklı dinlememiz gerekiyordu. İnsanlara bunu aktarmamız gerekiyordu. Dünyadaki en gerçek sesi, özüne en yakın sesi plaklardan alabileceğiniz için biz de insanlar burada istedikleri plağı dinlesinler, özledikleri Zeki Müren'in, Cem Karaca'nın en yakın seslerini dinlesinler ve kahvelerini içsinler istedik.
Ece böyle bir mekanı neden Denizli'de açtıklarını açıkladı.
Geçen radyo programında şunu söyledim. Ben hayatımın on senesini Brüksel'de, İzmir'de, İstanbul'da ve Ankara'da geçirdim. Belçika'da master yaptık, Almanya'da bulunduk. Ama daha sonra buraya geldik. Şöyle diyor insanlar, o kadar yer gördükten sonra Denizli mi? Evet Denizli. Sebebi şu, İzmir'de, İstanbul'da bu kültürü yüz sene önce, elli sene önce, altmış sene önce birileri yaratmışlar, yapmışlar. Ama Denizli'de böyle bir kültürü yok. Biz Denizli'de samimiyet kültürünü yapmak istiyoruz.
Ece gençler başta olmak üzere insanların eski plaklara ilgisini yorumladı.
Bir şeyi ne kadar çok gördüyseniz ya da bir şeye ne kadar çok yakınsanız onunla alakalı değilsinizdir o kadar. Size şuradan örnek verebilirim. Pamukkale bize çok yakın değil mi? Hangimizin ailesi Pamukkale'ye beşten fazla gitmiştir yine sanmıyorum. Ama çok uzak ülkelerden milyonlarca insan Pamukkale'yi görmeye geliyor. Aslında bizim için de böyle. Gençler plak hiç görmediler. En erken gören doksanlar seksenler kaset gördüler. Ona çok uzaklardı ve bunu merak ediyorlardı. yirmi yirmi beş yaşında insanlar geliyor ve diyor ki, aa hayatımda ilk defa plak dinledim ve gerçekten çok farklıymış.
Gençler eski sanatçıları yeni nesillere tanıtmak amacıyla ilginç etkinlikler de düzenliyor.
Amacımız şu, emeğe hizmet etmek. Mesela dizilerde, filmlerde insanlar Aynalar şarkısını dinliyor ama o Aynalar şarkısının kime ait olduğunu bilmiyor. Biz diyoruz ki arkadaşlar o şarkı geliyor ve Salim Dündar'dan geliyor. Biz şunları da söylüyoruz. Arkadaşlar Salim Dündar yetmişli yılların en büyük pes sesine sahip olan insanlardan biri. Onun dışında Salim Dündar Denizli'dir biliyor musunuz? Yani insanların bilmediği noktalara dokunuyoruz. Mesela analog plak geceleri yapıyoruz. Eski kıyafetler giyiyoruz ve plakların hikayesini anlatıyoruz insanlara.
Bir de toplumsal mesajları var.
Ama galiba Biz uzun zamandır minnet duymayı da unuttuk. Birbirimizi sevmeyi de unuttuk. Galiba biraz eskileri hatırlama zamanı olduğu için biz böyle bir yer açtık. Biz yıllar içinde çok fazla öfkeli olmaya, çok fazla duvarlar kurmaya başladık. Artık bunları atmalarını istiyoruz biz.
Kafenin her tarafı eski pikaplar, plaklar, gramofonlar ve eski eşyalarla dolu. Müşteriler bu nostaljik ortamda geçmişe yolculuk yapmaktan memnun.
Ben aslında çocuklar için geldim. Bizim çocukluğumuzu görsün, nasıl olduğunu öğrensinler. Hani daha eski şarkıları, ne bileyim plakları tanısınlar diye getirdim. Çok beğendik.